Hepinize merhaba arkadaşlar. Video ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videonun başlığından gördüğünüz üzere arkadaşlar bugün sizlere harbiden çok güzel yardım edeceğim. Arkadaşlar başlığından gördüğünüz üzere videonun bugün sizlere nasıl Instagram'da askıya alınan hesabı kurtarabilirsiniz onu göstereceğim. İlk öncelikle arkadaşlar niye askıya alındı diye soruyorsanızsa bu biraz arkadaşlar karışık bir durum ve bayağı ve Instagram arkadaşlar bu tarz hatalar yapabiliyor. Benim de başıma gelmişti ve sizlere nasıl düzelttim onu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar karşınızda bir tane ekran görüyorsunuz, foto görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar sizlerin karşısına böyle bir tane foto gelmesi gerekecek. Instagram hesabınız askıya alındı ve işte böyle böyle kuralları ihlal etmiş olmalısınız veya onaylamanız gerekiyor. Böyle sizin de karşınıza gelebilir. Arkadaşlar şimdi siz ne yapmanız gerekiyor? Ne yapabilirsiniz düzeltmek için onu size göstereyim. İlk öncelikle arkadaşlar bilgisayarınızda veya telefonunuzda çok fark etmiyor. Şimdi onu eklemek istiyorum arkadaşlar. Bu karara katılmadığımı bildirmek için 30 gün kaldı diyor. Ve arkadaşlar bu 30 gün harbiden çok önemli. Bakın çok önemli. Bu 30 gün geçtiyse arkadaşlar bir şey yapamazsınız. Bu 30 gün geçmemesi gerekiyor. Ve 30 gün içerisinde yapmaya daha çok özen gösterin derim. Bu ne anlama geliyor işte buralarda falan artık okuyabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bilgisayarın ekranını sizlere anlatacağım, göstereceğim. Siz de bunu telefonunuzun ekranına falan yine yapabilirsiniz. İlk öncelikle arkadaşlar arama yerine geliyoruz hemen. Google. Arkadaşlar arama yerine geldikten sonra Help Instagram yazıyoruz. Help Instagram yazdıktan sonra da sizlerin karşısına böyle bir tane sayfa açılması gerekecek. Instagram Help Center ilk çıkan sonuca basıyoruz arkadaşlar. Bastıktan sonra da sizlerin karşısında böyle bir tane sayfa açılacak. Bu daha yenilenmiş, update, güncellenmiş bir hesap aslında bir durum. Manage your account var, staying safe falan var. İşte böyle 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 böyle. Security buralarda yine böyle yazıyor arkadaşlar. Bunun biz Türkçesi yok mu lan? Türkçesi çevirelim arkadaşlar. Siz de çevirin. Şimdi arkadaşlar hesap durumu nasıl kontrol ederim? Hesap istediğin içerikleri nasıl geri yüklerim? Bakın durum nasıl kontrol ederim var arkadaşlar. Asıl olay burada patlayacak ama ondan önce hesabın kaybolma ve kullanmaya başlama diye bir sayfa var burada da. Buna yine bakabilirsiniz arkadaşlar. Bir hesap ve kullanıcı oluşturma, doğum günü takipçi yönetme ve burada da arkadaşlar gizlilik ayarı yönetilmesi. Siz bunu basacaksınız ve sonra da arkadaşlar buralarda şey olması gerekecek. Bakayım lan. Arkadaşlar 2 saattir ben de buralarda geziyormuşum. Buraya arkadaşlar yardım lan. Buraya işte arkadaşlar Instagram hesabı geri alma veya askıya aldı veya bunun gibi şey hesabımı hesabı askıya yazarsanız OK'ye basın. Hesabın geçici olarak dondurun. Hesabın silinmesi, hesabı kapalıysa ne yapabilirim? Hemen bunu açalım. Burada yine bakabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere yardım olacak bayağı çok şey var burada. Bakın arkadaşlar, bunlara instagram hesabınız kapatıldıysa giriş yapmaya çalışırken hesabınıza katıldığını belirten bir mesaj görürsünüz. Topluluk uyarından unuttum, konuşmayı unuttum. Instagram hesabının kapatıldıysa giriş yapmaya çalışırken hesabınızın kapatıldığı belirten bir mesaj görürsünüz. Topluluk kurallarımıza ve kullanım koşullarımıza uymayan hesaplar uyarıda bulunmalı da katılabilirler. Topluluk kuralı oluşturmuşsun. İşte böyle böyle kapatılma mesajı görmüyorsanız giriş yapma sorunu yaşıyor olabilirsiniz. Hesabınız silindiyse veya şifreniz sahip olan birisi sildiyse geri getirmek mümkün değildir. Bakın arkadaşlar, bunun çaresi burada. Gelip help.instagram sitesini ziyaret etmenizi sizlere tavsiye ederim. Bu sitede bayağı çok şey var. Sizin aradığınız her şey bu sitede. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Çok şey bu videoda anlatamadım. Siz bulursanız daha çok yardımcı olacak sizlere. Yeni videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Büm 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 büm.